Herkese merhaba No- Nova takipçileri, ben Nova. Ee, bugün sizinle şey Roblox oynayacağız. İlk videom, çok heyecanlıyım şu anda. Ee, bugün sizinle e, yani şey şu anda e, en Roblox'un en ünlü oyunlarından e, Pig oynayacağız. Yani Peppa Pig'in oyunu. Aa, Peppa Pig orada. Yukarı çıkalım. Ee, onu oynayacağız. Aa, birini öldürdü. Ee, şey ben aşırı bir Roblox fanı değilim. Ee, ama e, yeri geldiği zaman oynar mıyım? Oynarım. Ee, ama ya, daha güzel oyunlar da var tabii ki. Ee, hadi şu şeyi alalım. Ben daha çok böyle Battle Royale oyunlarını seviyorum. Ee, mesela nasıl söyleyeyim? Ee, Fortnite'ı çok oynuyorum ama aşırı bir yine ben aslında çoğu oyunun fanı değilim Undertale hariç. Ee, şey ah işte burada. Um, şey ben Fortnite oynuyorum. Ya arkadaşlarımla kreatif giriyorum Battle Royale'e ve Dünya Kurtar bence eğlenceli bir oyun. Ee, ben seviyorum. Ama aşırı Do you like Fortnite, do you like Fortnite e, demiyorum. Ee, ben daha çok ya öyle oyunlar oynuyorum. Undertale'i bitirdim. Çok güzel oyun. İyi sonunu da yaptım. Kötü sonunu da yaptım. Gel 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 gel. Al, al, al. Neredesin? Neredesin küçük canavar? Ee, Undertale çok e, bitirdim. Çok iyi oyun. Hikayesinden tutun e, oradaki e, şey perform, yani performans dedim e, hikayeye. Hikayesi zaten çok derin, çok iyi. E, falan falan filan. Hadi oyunu kazanacağım. E, falan var. Çok, çok iyi oyun. Ama oynayamam. Ama geliyor. Bye bye. Ee, öyle bir oyun. Ee, ben seviyorum. Oyun bitti. Ee, benim daha çok e, dediğim gibi Battle Royale. Daha çok P U B G e, eh, yani bazen yüklüyorum, çokça siliyorum. Yani P U B G bana aşırı velet oyunu geliyor. Yani velet dediğim şey yaş kitlesi çok az. Mesela ekipli giriyorum. Sadece mikrofon açıyorum bir. Hep küçük bir sesleri falan geliyor. Ben sevmiyorum öyle. Ee, yani Fortnite'da ben ekipli girmiyorum. Arkadaşlarımla dediğim gibi kreatif dünya kurtar oynuyorum. Ee, ama hmm, yani P U B G'de oynuyor muyum? Oynuyorum. Çekerim videosunda. Ee, ilk videom dediğim gibi bence güzel gidiyor. Ee, Roblox'u daha oynarım çünkü güzel bir oyun ama dediğim gibi biraz daha mesela şu isimlere bakın. Jovan Ola Atfa iki bin yirmi yapmıştım ben de. Um, player bot.
İşte player olsun ya. Ee, öyle ben daha çok ter, yani öyle oluyor. Ee, daha çok böyle mesela e, çok genişlersek oda vlogu belki. Ee, belki yüzümü gösteririm. Ki yüzlü çekmeyeceğim. Sevmiyorum öyle. Bu sefer e, yani şey oluyor, kötü oluyor, güzel olmuyor. Ee, neyse oyunumuza devam edelim. Ee, bu arada tanışma sürecinde tekrardan ben Nova. Ee, soy ismini vermeyeceğim. Zaten bu benim takma ismim. Ee, Nova. Başka gerçek bir ismim de var. Ee, tamam <laughs> diyorlar. Ee, şimdi ne yapacağız biz hocam? Hocam. Hocam biz ne yapacağız hocam burada? Hocam yalvarırım hocam. Hocam beş puan daha. Hocam. Um, <laughs> böyle. E, Roblox daha çok gelecek. Um, yani gelmesini istiyorsanız tabii ki like atabilirsiniz. Ama mecbur değilsiniz. Ee, tabii ki de. Hmm, ama bence bu kanal büyüyecek. Çok güzel bir kanal olacak. Hadi hadi kaç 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 kaç. Ay ay ay. Heh. Ben mutfağa geldim. Al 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 al. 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 Öldü öldü öldü. Aa, green şey. Tamam, onu alacağım. Merhaba. <laughs> Um, böyle oyunlar daha çok. Hocam hocam lütfen beş puan hocam. <laughs> Hmm. Ve videolar daha çok gelecek. Fortnite videosu biraz zor. Ama ge- gelebilir mi? Gelebilir tabii ki de. Yani gelebilir mi? Gelebilir. Ben Fortnite'i şimdilik tablet ve Nintendo Switch'imden oynuyorum. Yani Nintendo Switch videosu da gelebilir. Canlı yayınlar çok ilerlersek. Benim e, şu anda şey kafamdaki çok ilerlersek ki her e, her perşembe video atacağım ben. E, kimse izlemem e, kimse izlemezse yine de iz, e, yapacağım. Çünkü e, bu kanalın ben şey bir, bir video çeken ve e, şey olmasını istemiyorum. Bence güzel bir kanal olacak. Büyüyeceğiz bence. İnşallah tabii ki de. Siz de e, bana yardımcı olursanız. Aa! Of. Korktum ya. Of. Play. İzleyelim bari. Merhaba, gel buraya. Senden güzel posta olur. Gel bakayım buraya. Hayır, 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 lütfen, lütfen, lütfen. Beni öldürme, ben hocayım. Hayır, gel buraya. Sen bana beş puan vermemiştin. Gel buraya.
Hayır, ara, Arajal öldü. Evcüdeki hemen saklanayım ben buralarda. Peppa Pig geliyor. <laughs> Peppa Pig kazandı kardeş. Ee, böyle e, videolar, eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız e, like butonuna basabilirsiniz tabii ki. E, şu anda benim ilk amacım izlenmek. İzlenmek mesela hiç de izlenmeyebilir bu videolar. Ama e, ben ümit ediyorum ki e, izle, izlenir. Çünkü Roblox e, bir çok sevilen bir oyun. Ve bence güzel bir oyun. Oyun. Şimdi çok konuştum. Bu aslında bir tanışma videosuydu. Hem oyun oynayalım hem e, şey e, hem tanışalım için. E, çok çok güzeldi. E, tabii şimdi bu tanışma şey olduğu için e, tekrar bir video çekeceğim. E, tabii bunda hemen böyle ben buraya geçeyim be. Hop buradayım, hadi bakayım. <laughs> Şu Arif iki yüz on altıdaki var ya, hop buradayım. Ee, şimdi parkura geçmek istedim ben. Hayır ya, üf, çok düştüm. Ee, parkura geçmek istedim. Ee, çünkü Peppa Pig ne bileyim ee, yani çok bekliyorsun. Bence güzel değil. Parkur bir eğlenceli. Ee, bu tanışma videosuydu. Biraz daha oynayalım. Kaç dakika olmuş? yedi, e, sekiz dakika olmuş neredeyse. Ee, bunun süresi olmaz tabii ki. Bence eğlenceli. Ee, sizinle birlikte daha da büyümek istiyorum. Ee, eğlenceli videolar çok söyledim. Ee, ne gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. P U B G'den tutun Brawl Stars'a, Brawl Stars'a çekebilirim. Ama Brawl Stars yine dediğim Roblox gibi aşırı fanı değilim. Ama iyi bir hesabım var mı? Var. Ee, eskiden ah çok e, oynuyordum. Ama sıktı, sonra sildim. Ee, Brawl Stars gelebilir. Clash of Clans gelebilir. Ee, ki Clash of Clans oynayak kaldı mı artık? Ah zıpla! Ah! Ee, böyle videolar gelebilir. Ee, P U B G de gelebilir. Belki hmm, tabletimden videolar çekebilirim ki. Ee, öyle. Aa, hadi ama ya zıplamıyor ama. Aimbot geldi abi. Ee, hı hı. Zıpla. Zıpla. Atla. Heh. Atla. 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 Hadi bakalım buradan geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Hadi bakayım. <laughs> um, ben daha çok şey böyle aa canımsınız arkadaşlarım benim değil. Ee, sizi tanımıyorum ama siz beni şu an bu video birinci videodan beri birazcık tanıyorsunuz. Ee, Yani canımlarım benim. Ama tabii ki yorumlara yazarak ben de sizi tanıyabilirim. Ee, belki canlı yayın. Çok zor bir ihtimalle canlı yayınlar açacağım. Zıpla babam. Oh. Hadi bakalım, atladım. Hayır. Abi zıplamıyorsun. Sen neden zıplamıyorsun? Şöyle bana. Atla. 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 Niye atlamıyorsun? Sen hiç atlamıyorsun. Atla. Atla. Güzel. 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 Hi. Hadi bakalım. Atladım buraya. Um, Roblox videosu gelmesi istiyor, istiyorsanız yorumlara yazıp e, like atabilirsiniz. Like, like and subscribe um, atabilirsiniz. E, böyle e, videolar çekeceğiz. Ben birazcık ilerleyeyim bari. Birazcık da sohbet edelim. E, korona var. Korona şey e, çok uzun sürecek diyorlar. Çünkü aşı aşı bulmak neredeyse bir yıl sürüyor ve bu aşı tüm dünyaya salınmış bir pandemi olduğu için e, biraz zor. Ama inşallah Allah'ın izniyle e, biz bu e, koronayı yenmek yeneceğiz inşallah tüm dünya olarak. E, çoğu ülkede Amerika falan hariç e, Avrupa'daki çoğu ülke neredeyse e, hala var ama e, Türkiye'ye göre daha iyiler. E, Türkiye'de e, sayılar falan diyorlar. Bilmiyorum yani e, insanlar hiç bilinçsiz çıkıyorlar, eğleniyorlar. E, ben bunu kesinlikle şeyim, maskesiz dolaşıyorlar. Sonra <laughs> Çinliler çok kötü, Çinliler şey. Maske takmazsan çoğalır kardeşim. Yani Türkiye sokan da şeydi. Çin'in bir hatası yok. Tamam çıkarmış eyvallah. Ama ya yeter ölme sen de be. Ee, böyle bir hata yapmış. Bir virüs çıkarmış. Ama ee, yanlışlıkla en başa attı oyun. Ee, dediğim gibi maskesiz dolaşıyorlar. Sonra Çin'i suçluyorlar. Ee, yani o bu virüsü Türkiye'ye getiren de var. Sadece Çin'in suçu yok bunda. Ee, halkça şey var. Yani böyle postlar falan. Ee, bence nasıl söyleyeyim?
Bunu hızlıca yenmemiz gerekiyor. Okullar açılacakmış. Bence okullar açılmamalı. Çoğu köyde hala e, yüklüce Covid on dokuz var. E, ve gidecekler okula. Belki şey okullar açıldı diye gidecekler A V M'lere. Covid on dokuzlanacaklar. Yani geri okula getirecekler. Okulda sekiz, yani devlet okullarında yaklaşık sekiz yüz hatta bin kişi olabiliyor. Bunların neredeyse beş yüzüne bulaşacak. Gidecek ailelerine, bu da yaklaşık bir iki bin kişiye bulaşacak. Bu çok kötü. Ee, yani bu ihtimal bile alınmaması lazım. Ee, hocalara bulaşacak. Hocalar gidecek diğer sınıflara. Ee, evine gidecek. Ailesine bakacak. Markete gidecek. Marketçi marketçi Covid'lenecek. Mar- şey marketçi diğer müşterileri e, de bulaştıracak. Mesela bizim burada şey on beş yaşındaki bir çocuk şey çiğ köfte dağıtıyor ki biz hiçbir şekilde almadık. Ee, şey çiğ köfte dağıtıyormuş. Çocukta Covid on dokuz çıkmış. Tüm marketleri de dolaştı diyor. E ya e, gidip e, şey geldiler aldılar diyor. Çok kötü. Hadi ama be, atla şuradan. Atladım. Ben. Ee, biraz zor ama ümidimizi kesmemiz lazım. Ee, maske ta- takmamız lazım. E, ki maskeler çok e, lazım. Ama şu anda maskeler ucuz diye kalitesiz de yapabiliyorlar. Ee, bu da sağlığımızı şey yapar. Ama bilmiyorum. Yani çok dışarı çıkmamak lazım. Ee, çoğu kişi şu anda böyle genç, genç dediğim yani bir şey yirmi yirmi iki yaşındaki TikTok çeken kızlar gibi kişiler gidecek A V M'lere. Covid on dokuz bitti, Covid on dokuz challenge. Gidecekler. <laughs> İğrenç bir benzetme ama gidecekler klozetleri yalayacaklar belki. Nereden bilebilirsiniz? Bence bu TikTok'un kapatılması gerekiyor. Boş bir plo- platform çünkü. Boş. Ya sadece boş. Boş yani. Bu. Bu. Bir insan bir şey yapıyor ve diğer insanların görmesini istiyor ve bunu e, şu anda TikTok'ta çok manyak büyük bir gizlilik açığı var. Ve bunda e, insanların kredi kartından tutun e, şey ailesine WhatsApp konuşmalarını her şeyi kaydediyor şu anda TikTok. Çok iğrenç, e, yani Çinli yapımı yine. E, Ee, hiç güzel değil. Şöyle bakarak zaten bunu nereden bulabilirsiniz biliyorsunuz. Ee, şöyle yapalım. Bu aslında biraz şey oldu. Oyun videosu değil de bilgilendirme oldu. Ya biliyorum oğlum zaten. Ee, bilgilendirme videosu oldu daha çok. Hayır. Ee, bilgilendirme videosu oldu daha çok dediğim gibi. Ee, ama bilmiyorum tabii ki. Ee, ama e, inşallah yeneriz. E çünkü şey hmm, bilmiyorum, ben okulu özlemiyorum yani, okulu çok özlemiyorum ama tabii ki arkadaşlarımla falan konuşmak eğlenceli. Ee, yani bu aslında ben müstakil evde yaşıyorum. Ee, site sitede şey arkadaşlarımla konuşabiliyorum ve e, şey e, hepsi benim babam da dahil doktor. Ee, sitede yedi sekiz kişi neredeyse doktor ve çok önlem alıyorlar tüm arkadaşlarımla birlikte. Ama hiç belli olmaz, bir gün gelir başımıza alırız, Allah korusun. Ee, bundan da önlemimizi almamız lazım. Tamam, çok konuştum. Ee, biraz da oyunu oynayalım lütfen. Evet, mesaj geldi. Hı. Bunu palyaço burnu gibi abi. Şöyle, zıpladım. Bu biraz ilerleteyim ben ya. Of abi ya. Bilgisayar olsa biraz daha kolay. Telefondan oynuyorum. Ben e, bu kanala e, en iyi kaliteyi sunmaya çalışacağım. Elimden geleni. Elimden geleni ardıma koymayacağım. E, of hadi ya. E, Nova Gaming olarak bu kanal e, ilk önce sizin, sonra benim emanetimdi ya da tam tersi mi? <laughs> Önce benim, sonra sizin emanetiniz arkadaşlar. Bu kanalı birlikte büyütebiliriz. Ee, bu kanalı birlikte çoğaltabiliriz. Bu kanalı ka- galaksi yapalım mı sizce? Hı? Galaksiler kadar büyük ve herkesin tanıdığı bir kanal yapalım mı? Bence çok güzel olur. Zıpladım. Ee, biraz da kendimden bahsedeyim. Ee, ben e, takma adım Nova. Gerçek adımını çok söylemek istemiyorum. Ee, izlediğim YouTuber yok. Ee, Enes Batur izlemiyorum. Orkun Işıtmak bazen. O da bazen dediğim. Yani aşırı o kanalları izlemiyorum. Ee, daha çok böyle memesler falan izliyorum. Memes dediğim yani komik videolar izliyorum. Ee, Öyle işte hayat okulları izliyorum. Barış Özcan <laughs> izliyorum. Ee, yani Bar <laughs> Barış Özcan izliyorum abi. <laughs> Hadi. Hayır, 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 hayır. Ay, ay, ay. Belki tabletten kayıt yapılabiliyorsa tabii ki e, Fortnite videosu da çekerim. Ah, hayır, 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 ah, oh, güzel. E, Brawl Stars videosu çekebilirim. E, yorumlara yazarsınız umarım. Oo, bunun katlarına bak. Ee, şimdi nereye atlıyorum? Nereye atlayacağım lan ben? Alo. Uşakım atladım. Ay. Ne oldu? <laughs> Ben nereye atlayacağım? Ay. Bir dakika, parçam açayım. Nereden atlıyorum? Halay çekiyorum. Halay halay halay. Ha, buraya atlıyormuşum. Halay başı geliyorum. Aa, bizim burada bir düğün sarayı var. Herkes cız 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 ee, yapıyor. Bence bu uygun değil. Hadi oynayalım. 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 Bazen belki şey e, dediğim gibi um, vlog çekerim. E, e, kitap e, okuduğum kitaplar. Aa, değmeyecek miyiz? E, oynadığım oyunlar, en sevdiğim beş oyun. E, onları çekebilirim tabii ki. E, niye? Aa, değmeyecek. E, öyle şeyler çekebilirim tabii ki. Niye çekmeyeyim? İlk videom olduğu için <laughs> çok heyecanlıyım. Ne yapayım? Ee, ama cidden böyle güzel videolar gelecek. Siz ümidinizi kesmeyin hiçbir zaman. Çünkü hayat devam ediyor ve ümit kesilmez hayattan. Hayatınız ne kadar kötü olabilirse olsun bir ümit vardır. Sizi mutlu eden şeyler e, yapabilirsiniz. Ne kadar hayatınız kötü gidiyorsa, sevgilinizden ayrılmışsınızdır, belki eşinizden boşanmışsınızdır veya arkadaşınız ölmüştür, Allah korusun, en sevdiğiniz arkadaşınız. Böyle şeyler olabilir. Böyle şeyler olabilir tabii ki. Ama e, siz hiçbir zaman ümidinizi kesmeyin. Onlar belki ölen kişiler geri gelemez ama siz onları kalbinizde geri tutabilirsiniz. Biraz da doğa hakkında konuşalım. Ee, yani bazı kişiler iki bin yirmi <laughs> çok kötü diyorlar. Bence o kadar da kötü değil.
Ee, bir anda işte bunlar bir anda çıkınca böyle oluyor. Dediğim gibi şeyler yapabiliriz. Ee, neyse bugünlük benden bu kadar. Ee, diğer videomuzda görüşürüz. Bay bay.